Hepinize merhaba. Olmadı bir giriş. Giriş olmadı. Kaç. Yapıyorum zaten. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Lan. Hadi. Hadi bir kurtulayım. Bir kurtulayım. Çık köylü, çık çık. Niye uyumuyor? Çık. Ben uyuyacağım. Aferin işte böyle. Neyse arkadaşlar. Ben videodan önce şu eşyaları topladım. Zaten diğer videoda demiş miydim dememiş miydim bilmiyorum. Şimdi pet shop yapacağız arkadaşlar bu bölüm. Pet shop'umuzu küçük bir pet shop yapacağız. Geri öleceğiz, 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 öleceğiz. Kimsin lan sen? Kim vurdu bana? Neyse. Canımızı dolduralım şimdi. Şimdi canımızı dolduralım. Heh, tamam. Yapalım. Tamam. Şimdi nerede ya? Heh, evet, burada. Pişmiş çok doyurmuyor ama doyur. Sonuçta doyuracak arkadaşlar. Bak ya, Java'yı ben çok seviyorum. Neyse. Şimdi bu buraya mı yapsak pet shop'u? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Asıl soru. Şimdi gelecekler köylüler, o yüzden buraya yapacağız. Abi de biz bu köyü belki 9. bölümde kırarız. Evet, 9. bölümde kırarız. Hep kırarız diyoruz ama kırmıyoruz, ama 9. bölümde söz kıracağız. Arkadaşlar şimdi köşeleri yapalım pet shop'umuzun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oo, yüksek oldu. Yüksek oldu. Hop, tamam. Oldu mu? 1, 2, 3, 4. Tamam, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Buraya yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunu buraya yapsak. Şöyle 1, 2, 3, 4. Tamam. Şimdi burada kaç mesafe boşluk kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mesafe. O zaman 1, ay. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buraya yapacağız. Tamam. Şimdi ben saymadım. Neyse, kırarız. 1, 2, 3, 4. Uy, tam yapmışım. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hop, buraya yapacağız. Tamam.
Yine saymadım. 1, 2, 3, 4. Oo, yine koydum. Tamam, iyi iyi iyi. Bu özellik iyi, tamam. O da şanslı zaten özellik dediğimde. Pet Shop'a benzer mi acaba ya? Ha, bir de şey, kemik yapacaktık. Giriş burası olsun. Girişte de şey olsun. Tamam dur. Bir saniye arkadaşlar. Tamam, böyle olsun. Böyle giriş. Giriş burası böyle olsun. Girişi oh tamam olmuş. 7 mesafe yaptığımız için. O zaman buralara tek tek cam mı koysak? Olmuyor. Her şekil olmuyor. Neyse. Oraya tam takılmayalım. Buraya kemik yapacağız şimdik. Kemiği en son mu yapsaydık diyeceğim. En son bir şey olmaz ya. Kemiği şimdi yapalım da. Şimdi yapalım da. Şimdi dur. Tamam. Nasıl yapsak diye düşündüm. Böyle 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 olur mu ki? Olmaz ya. Böyle yapalım. Oh evet. Evet, böyle yapalım. 3 yapalım. Buraya çıkalım bir. Yükseğe doğru çıkalım bir buradan. Tamam, bir tane yükseltelim. Tamam oldu. Hop, kemik bence güzel oldu. Ben böyle yapabiliyorum kemiği arkadaşlar. Ama hiç benzemedi de kemiğe, olsun ya. Olsun, olsun. Bu kemiği belki güzelleştiririz ama yok ya, güzelleştirmeyeyim. Tatlı bir kemik oldu. Böyle bir kemik işte. Hiç benzemedi kemiğe ama olsun. Olsun. Sorun değil. Baltamız var mı? Balta tamam. Balta varmış. Video uzun olmasın diye çok hızlı yapmak istiyorum. Tamam. Direktmen biz bu pet shop'u yaptığımızda video bitiyor arkadaşlar. Ve zaten çok az kaldı. Çok az derken yani bir şimdi 39 blok bitene kadar şey olur. Hop hop. Hop, çok güzel bir pet shop'a benzetmeye çalışıyorum ben ama güzel olur mu olmaz mı onu bilmiyorum. İşte sorun o. Neyse tamam, yapıyoruz. Burası neden böyle oldu? Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Bunları da buraya koyalım.
Girişi yapmadık bu videoda ama olsun arkadaşlar. Giriş olmadı.
Oha, bu ne?
Pet shop.
Ne?
Pet shop bak, kemik yaptım.
Çok güzel oluyor lan. Burada böyle durursan buraya ses gelmiyor ki, şöyle dur.
Kemik yaptım.
Eğilmene gerek de yok da neyse.
Bak buralara da şey yap.
Kemik. Kemik nerede?
Kemik burada.
Ha, anladım.
Kemiğe benzememiş değil mi? Doğru söyle.
Yo, benzememiş. Hastaneye benzemiş.
<laughs> Olsun. Olsun. Bitirince aa, blok bitti. Blok başka var mıymış? Aa, yokmuş, şansa bak. Neyse bloğu toplayalım. Gelelim arkadaşlar. Toplayınca video bitmiş olur. Toplayınca. Ay, toplayacağız. Sonra pet shop'u bitireceğiz. Öyle video bitecek. Hadi videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, topladık geldik. Ta şuradan kum topladık. Neyse tamam, buraları hemencik yapalım. Hemen. Camları boş verelim. Camlar sonra yaparız. Tamam, şunları da şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Hop şöyle hop şöyle hop şöyle. Ah, az daha düşüyordum. Düşersem kötü olur. Neyse hop hop hop. Hop hop hop. Aa, şunu şuraya koysak. Of arkadaşlar, yine bitti. Olsun. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Video öncesi, video sonrası yaparım bunları ben. Da yetti birazcık. Heh, tamam. Oldu. Burada oldu. İyi, güzel. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye. Bye.